Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, beni tanımayanlar için ben İrem. Bugün günlük bir vlog başlatmaya karar verdim. Dışarı çıkacaktım. Annemle birazcık işimiz vardı. Ben de farklı bir şeyler yapıyorken hazır videoya alayım dedim. Garip garip sesler geliyor, duyuyorsunuz zaten. Yukarıki komşu inşaat yapıyor. Yani günlerdir evin içinde bir inşaat söz konusu ve ben o evin içinde ne olduğunu o kadar çok merak ediyorum ki şu an. Neyse. Bana seslendiler. Ben şimdi üstüme montumu alıp çıkıyorum. Güle güle. Kameraya el salla. <laughs> Bay bay.
Ah, hoş bulduk.
Hoş geldin canım.
Bekliyorum ama ya.
Selam ver kameraya. Trip atmadan önce kameraya selam ver.
Merhaba.
Çoraplarıma bakın. <laughs> Tam yeri gerçekten bunu göstermek için. Ben bu takımı çok beğendim. Sandalyeleri ve masasını. Şekli de birazcık farklı. Annem böyle klasik bir şey beğendi ama bilmiyorum. Ben kendim karar veriyor olsaydım kesinlikle bunu alırdım. Hayatımda asla kullanmayacağım bir yatak odası takımı. Böyle bir şey alırsam eğer beni taşlayın, tamam mı? <laughs> Çünkü hiç beğenmiyorum. Gerçi benim kafama göre değişiyor ama bakın mesela bu da aşırı avantgard. Bunun üstünde insan oturamaz ki. Rahat oturamazsın. Babamla ayrıldık. Tokat'taysanız bilirsiniz, burası böyle bir milyoncu gibi bir yer. Oraya geldik şimdi. Böyle mandallar aldım. Bununla ilgili size sürprizim var. Eve gidince gösteririm. Maskem yine yamuldu. Ve burası çok kalabalık. Bakın. <laughs> Gösterdim hiçbir yerde insan olmaması. Ama vallahi kalabalık. Ve birazcık çekiniyorum. Ama devam yani. Her şey sizin için arkadaşlar. Kameram mı kirli?
He.
Evet. Dışarıda yürümeyi o kadar çok özlemişim ki kaç gündür evdeydim.
Ey sen benim burnuna ver, ben keserim dedi.
Sadece yani maksimum yaptığım şey markete gidip gelmekti.
Kaç tane yaptın?
Dışarıda böyle çarşıda yürümeyi o kadar çok özlemişim ki size anlatamam. Böyle kendimi yenilenmiş gibi hissediyorum.
Kaç yaptın?
Çok garip ya. İnsan yürümeye hasret kalır mı boş boş? Aa, virüs bize neler yaptı. Biz bu arada bir sürü masa baktık.
Bir tane de bana baktık da ikisini de almadık.
Ya masa almayı düşünüyorduk ama koltuk takımı falan almayacağız.
Düşünelim dedik. Fiyat araştırıyoruz.
Çünkü o da birazcık dar şu an. Ve yemek masasına ihtiyacımız olduğu için onu alacağız.
Bir de meydandaki o şeyler falan var ya.
Mobilyayı sonradan tamamlamayı düşünüyoruz.
Arka yoldaki şeyler.
O yüzden de hep böyle açık renklere baktık.
He, Karabaşı'na falan girdik.
Bana sorulsaydı eğer, benim fikrim alınsaydı size o gösterdiğim şey masa çok güzeldi.
Hiçbir şey yaramıyor. 1000 lira falan var herhalde. İşte fazla ver, güzel olsun, kaliteli olsun.
Ama annem dedi ki ama sığmayabiliriz çünkü Akrabalarımız yani sürekli gidiş geliş yapan bir sülaleyiz <laughs> o yüzden o masa birazcık yetersiz kalabilirdi.
Bu alacağımız yerin zaten garantisi de var. Tamam. O boya şimdi altın alır mı? Almıyorum o zaman.
Birazcık daha büyük bir şey baktık.
Dursun.
Alanımız da dar. Valla nasıl olacak hiçbir fikrim yok ama bir şeylere baktık işte yani.
Sen de gör, ona göre gidelim yarın alak.
<laughs> Geldiği zaman video çekersem eğer size de gösteririm.
Tamam, hadi görüşürüz.
Galiba şu an onu kesinleştirmeye gidiyoruz. Kesin alıyor muyuz o masayı?
Bakacağız.
Hava o kadar soğuk ki dönüşte bizi babam aldı. Ona rağmen ama <laughs> videolarımda değişmeyen iki şey var. Biri banyoda Vileda'nın sapının görünmesi. Diğeri de maskemin her videoda yamuk olması. Neyse ne diyordum. Hava aşırı soğuk. Niye böyle? Ama gerçi ben tabii Aralık ayında olduğumuzu unuttum. Hani arabayla gidip arabayla döneceğiz. Sadece çarşı içinde yürüyeceğim ama ona rağmen çok üşüdüm. Ben zaten normal şartlarda da sürekli üşüyen bir insanım. Yani benim hava çok soğuk dememe bakmayın. Ben zaten hep üşüyorum. Yaşlanınca insanlar çok üşüyor ya. Benim yaşlılığımı ben tahmin edemiyorum, inanın. Şimdi şu yüzümdeki makyajdan kurtulayım. Bu aralar sürekli evde olduğumuz için ben makyajsız durmaya çok alıştım. Böyle yüzüme bir şey sürdüğüm zaman sanki cildime ihanet ediyormuşum gibi hissediyorum. Çok sağlıklı ve güzel değil ama bunu aldım. BİM'den bunu aldım. Bu çok güzel bir şeymiş arkadaşlar. 25 lira mı ne öyle bir şey verdim. Ve o kadar güzel temizliyor ki yani cildinizin temizlendiğini hissediyorsunuz. Şimdi bununla yıkayacağım. Normalde başörtüyle makyaj yapmaktan ve yüzümü yıkamaktan nefret ederim ama sizin için bugün böyle yapacağım. Evet, toparlayamadım. Yüzüm karpuz gibi görünüyor ama olsun. Abimin lens şeyi düştü. Şimdi önce bu cihazı ıslatıyorum. Sonra yüz yıkama jelimden üstüne koyuyorum. Ben yüzümü de ıslatıyorum ne olur ne olmaz diye. Tek bir noktaya sıkmayın bu arada. Ben öyle yapıyordum birkaç gün öncesine kadar. Sonra baktım ki çok iyi temizlemiyor. Her yerine yaptığınız zaman daha rahat bulaşıyor sanırım. Evet, bu şalımı da bu videodan sonra yıkamak farz oldu. Gözünüz alıştı mı bu şala? Ben hep bunu kullanıyorum bu aralar. Size videoda gösterdikten sonra markete gitsem, bir yere gitsem, bir tek markete gidiyorum bu arada. <laughs> Nereye gitsem bu şalı kullanıyorum. Ben öyleyim ama bir şeyi giymeyi de sevdiğim zaman hep onu giyerim yani. Hele ki iltifat aldıysa. Mesela bir tunik giydim veya işte bir sweatshirt bir şey giydim. Biri onu övdüyse, bu sana çok yakışmış dediyse ben onu 3 gün üstümden çıkarmam. Yalan değil, gerçekten çıkarmam. Cildim bazen çok güzel oluyor. Bazen böyle bir sürü küçük küçük sivilce yeniyor. Bu bazenki zaman dilimini kızlar anladı. Neyse size şey göstereceğim.
Bu mandalları göstereceğim. Mağazadaki gösterdiklerim renkliydi ve ben o renkli mandallardan hiç hoşlanmıyorum. Ben çok aşırı renkli şeylerden sanırım artık çok hoşlanmıyorum. Bir de benim arka planıma çok uygun olmayacak tonun renkleri. Şu anda da görüyorsunuz, kendime bir arka plan hazırlıyorum. Dağınıklığım da göründü. Neyse şöyle durayım, kapatayım. Kendime bir arka plan hazırlıyorum. Geçen gün canım çok sıkıldı, tamam mı? Bir şeyler yapmak istedim. Arka plan fikri zaten aklımdaydı ama ne yapsam ne etsem diye düşünüyordum. Bir de gündüzleri oradaki ışık güzel oluyor. O yüzden tam o böyle size şal videosunu ve makyaj videosunu çektiğim videonun açısına düşüyor arka plan. Sonra canım resim çizmek istedi. Bu arada sıfır kabiliyeti olan bir insanımdır. Çok kötü resim çizerim. Yani zorladığımda ortaya kötü şeyler çıkıyor ama bakınız böyle şeyler çizdim. Bunların her birini Pinterest'ten buldum. İnsan ve bitki temalı. Böyle bir tane bitki olmuş araya. Bir tane böyle bir kızımız var. Hepsi kız bu arada. Kadınlar bana çok daha estetik geldi. Yani gözüme öyle geldiği için kadın çizdim. Bunu koymayabilirim. Çok kararsızım. Zaten hepsi sığmıyor. Keşke şu an oylama şansımız olsa. Bazılarını koyamıyorum. Yer yetmiyor. Şunları koyma İrem diyebilseniz bana. Bir tane böyle bir şey var. Bu çok güzel. Ama kamerada niye böyle duruyor ki? Çok güzel. Neyse. Bir tane işte mottomuz var. Bir tane bu ilk çizdiğimde. Bir de böyle bir yazımız var. Kendin ol, kendin gibi kal yazıyor üstünde. Bunları bu gördüğünüz arka plana bu mandallarla asacağız. Hiç yeteneğim yok dedim ya size. Gerçekten yok. Bunları nasıl yaptım biliyor musunuz? Bilgisayarı açtım. Pinterest'ten bunları tek tek buldum. Bu saman kağıdı bunlar. Saman kağıtlarını <laughs> ekrana yapıştırdım. Kurşun kalemle çizdim. Sonra siyah bir pilot kalemle de, pilot mu tükenmez mi? Pilot herhalde. Bayağı kalın çiziyor çünkü. Neyse, önemsiz bir detay. Onunla üzerinden gittim ve sonuç o kadar güzel oldu ki aslında insanları kandırabilirdim. Bunların hepsini kendim çizdim diyebilirdim ama yalana karşı. Bu gördüğünüz açık renk olan saman kağıdı ama arkasına siyah fon kağıdı aldırdım babama. Ben dışarı çıkmıyorum aslında. Size bir şey diyeyim mi? Ben şey gibiyim. Sanki virüslü gibiyim. Yani değilim ama öyle hissediyorum sanki. Kendimi öyle bir karantina altına aldım ki. Bilmiyorum niye böyle davranıyorum ama hiç ortada hiçbir şey yokken, hiçbir test vermemişken, herhangi bir belirti taşımıyorken bile kendimi korona gibi hissediyorum ve asla dışarı çıkmıyorum mecbur kalmadığım sürece. Bir tek market. Bunu da bu videoda 100 kez söyledim. Neyse. Kısacası bu fon kartonları bizim küçükken klasik yani her yerde. Eğer yapmak isterseniz diye anlatıyorum bu arada. Belki hoşunuza gider. Kırtasiyelerde satılan standart fon kartonu. Bu kağıtlar bayağı ince. O yüzden böyle arkasına kalın bir şey olması gerekiyordu. Mukavva da olabilirmiş. Sonradan aklıma geldi o benim ama siyah da daha güzel görünüyor ya. Siyah iyi yani. Böyle işte. Şimdi sizinle beraber bunları arka plana asacağız. Işık sipariş etmiştim Trendyol'dan. Linkini bulabilirsem onun linkini koyarım. Hatta bu şeyi de, demiri de yine Trendyol'dan aldım. İkisinin linkini bulabilirsem koyarım.
Sonra şurada bir tane halat gibi bir şey görüyor. Halat mı denir? Hasır. Her neyse işte. Ha şey, bu makrome ipler vardı ya, hani sizinle vlog çekmiştik. Orada kapı şeyi yerine annem örmüştü. Ondan kalanları da böyle bir örgü yaptım. Bu örgüden çok emin değilim ama bence bunlar, yani sadece bunlar birazcık yetersiz kalır gibiydi. O yüzden onu da kendim yaptım. Ördüm. Demirlerin arasından geçirdim. Işığımı da geçirdim. Şu an her şey tamam. Sadece bunların asılması ve ışığın pilinin takılması kaldı. Hadi gelin bunu hep beraber yapalım. Düşme. Işığımı zaten daha önceden takmıştım. Resimleri de az önce gördüğünüz yerleştirdim. Şimdi sadece ışığına basmam kaldı. Hazır mıyız? Ay buna niye bu kadar yükseldim bilmiyorum ama her şeyini kendim yaptım ya. Sanırım o yüzden. Ben böyle emek vererek yapılan şeyleri çok seviyorum. Hazır mıyız? 3, 2, 1. Çok güzel oldu. Bir de karşıdan göstereceğim şimdi size. Kapanışı yapalım artık çünkü bundan sonra size gösterebileceğim hiçbir şey yok. Birazdan yemek yiyeceğim. Annem yemek hazırlıyor içeride. Öyle yani, bugün böyle geçti. Bütün bir günümde bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir de size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar beni neden hala Instagram'dan takip etmiyorsunuz? Bakın burası az da olsa yürüyor, bir şekilde akıyor, ilerliyor ama Instagram o kadar sabit kalıyor ki. Beni lütfen Instagram'dan takip edin. Hemen şuraya yazacağım Instagram adresimi. Size ihtiyacım var. Büyüyorum, gelişiyorum ama bunu hep beraber yapıyoruz. Bu sadece burayla ilgili kalsın istemiyorum. Instagram'ı da kalkındıralım <laughs> istiyorum. Şu anda bunu sizden istediğime de inanamıyorum. Kendimi bayağı aştım. Onu söyleyeyim yani, bu konularda kendimi bayağı aştım. Artık çok rahat abone olun falan diyebiliyorum. Neyse, lütfen şu an Instagram adresime gitmiş olun. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.